Kuzey Ege'de zeytinliklerde hasat, fabrikalarda da zeytinyağı mesaisi başladı. Balıkesir'de ilk hasadın ardından fabrikalarda zeytinyağı için işçiler kolları sıvadı. İlk sıkımın ardından mevsimin ilk zeytinyağları da kazanlara akmaya başladı.
Zeytinlerimizi hiç bekletmeden organik fabrikamıza getirip sıkım işlemine tabi tuttuk ve ilk yağımız aktı.
Dalından toplanan ürünler fabrikalara girdi, ilk sıkım yapıldı. Kuzey Ege'nin mucizesi zeytinyağı için işçilerin mesaisi başladı. Türkiye'nin zeytinyağı üretim merkezi Balıkesir'de zeytin hasadının ardından ilk sıkım heyecanı yaşandı. 13 milyon zeytin ağacının bulunduğu Kuzey Ege'de yağlık zeytinler fabrikaların yolunu tuttu. Zeytinler önce kasalardan üretim bandına aktarılıyor, havuzda temizlendikten sonra preslenen zeytinlerden yağ elde ediliyor.
Komple kapalı sistemde dünyada son teknoloji bilgisayarlı olarak zeytinyağına dönüştürülüyor.
İlk hasattan az yağ elde edildiğini söyleyen üreticiler kalite ve lezzettense memnunlar.